Sevgili seyirciler, Türk Eğitim Sen'in 3. olan ilçe temsilciliği ve delege seçimleri hafta sonu temsilciliğe ait lokalde gerçekleştirildi. Tek listeyle gidilen seçimlerde üyelerin tam desteğini alan Hasan Hüseyin Yılmaz, Türk Eğitim Sen İnegöl ilçe temsilciliğinin yeni başkanı oldu.
Türk Eğitim Sen'in 3. olağan ilçe temsilciliği ve delege seçimleri hafta sonu yapıldı. Tek listeyle gidilen seçimlerde üyelerin tam desteğini alan Hasan Hüseyin Yılmaz, Türk Eğitim Sen İnegöl temsilciliğinin yeni başkanı oldu. Türk Eğitim Sen İnegöl temsilciliğine bağlı toplam 400 üyenin oy kullandığı seçimlerde Önder Oruç, Halit Tuğrul ve Mustafa Alyeşil de Türk Eğitim Sen İnegöl Temsilciliği Yönetim Kurulu üyeliğine seçildiler.
5 dakika önce gelseydin 152 sıradaydı. Sen geç kaldın. Değil mi?
Toplam 10 yıl boyunca Türk Eğitim Sen İnegöl temsilciliğini yaptıktan sonra görevden ayrılma kararı aldığını belirten Orhan Erdoğan, görevde bulunduğum 10 yıl boyunca elimden geldiğince görevimi gereklerini yerine getirmeye çalıştım diye konuştu.
Bugün Türk Eğitim Sen 2 Nolu Şube'nin 3. Olağan Genel Kurulu için İnegöl İlçe Temsilciliğinde ilçe temsilciliği ve delege seçimi yapmaktayız. İnegöl ilçemizden 17 tane delegemiz Bursa'da yapılacak olağan kongrede oy kullanacak. Bu seçimde ben bir daha aday olmayı düşünmedim. Dolayısıyla bu seçimde aday değilim. Yeni seçilecek yönetim kuruluna şimdiden başarılar diliyorum.
Türk Eğitim Sen eski başkanı Orhan Erdoğan'a bugüne kadar yapmış olduğu başarılı çalışmalardan dolayı teşekkür eden Türk Eğitim Sen İnegöl Temsilciliği Başkanı Hasan Hüseyin Yılmaz, yeni ilçe yönetimi olarak öğretmenlerin hak ve hukuklarını korumada elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz diye konuştu.
İnegöl ilçe temsilciliği yönetimi değişti. Bundan sonra bu görevi biz yürüteceğiz. Orhan Erdoğan'a, Sayın Orhan Erdoğan'a bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. O yine bizim gönlümüzde yerini koruyacaktır. Yine üye olarak da hizmetlerine devam edecektir. Biz de yeni yönetim olarak üyelerimizin hak ve menfaatlerini koruması noktasında elimizden geleni yapacağız. Yine Türkiye Eğitim Sen'le öğretmenler olarak İnegöl'de eğitim ve öğretimin başarılı bir şekilde devam